Sayın izleyenlerimiz, Bafra Mehmet Yıldız Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ndeyiz. İlk başta ben sizleri tebrik ediyorum. Tüm ekibinizle birlikte ben sizleri tebrik ediyorum. Ben kendinizi alkışlamanızı istiyorum.
Evet, kahramanlar burada.
Evet.
Öncelikle Bafra 55'e teşekkür ediyorum. Gerçekten bu etkinlikler sırasında bizleri hiç yalnız bırakmadılar. Diğer basın mensubu arkadaşlarımız da burada. Çok güzel zamanlar geçirdik. İşte kahramanlarımız bunlar. Hikayeyi yazan arkadaşlarımız hep beraber yazdık. İşte böyle bir aileyiz. Burada olmayan bir sürü daha arkadaşımız var şu anda. Başka görevlerinde olup şu anda eğitimlerine devam eden, işte üniversiteye hazırlık kurslarında olsun. Pek çok kahramanlarımız daha var şu anda bunların içerisinde. Bir birliktelik olursa, sevgi olursa, özellikle yürek olursa ki bu arkadaşlarımızın yürekleri çok büyük, çok işler başarırız. Gerçekten ben ekibimle gurur duyuyorum. Hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel geri dönümler aldık. Siz de az önce söylediniz. Bir sürü yorumlar alıyoruz. Videolarımız pek çok yerde yayınlanıyor. Hatta Samsun'daki hayat boyu etkinlikleri merkez ilçelerde de bir katkı sunduk. Orada da bizim sürekli videolarımız, işte usta öğreticimiz, oradaki sanatçı usta öğreticimiz, sahnede yer alan olsun, işte atölyede yer alan usta öğreticilerimizin sürekli videoları döndüler. Çok mutluyuz yani, gururluyuz. Ekibimizde gurur duyuyoruz. Aileleri diyorum yani o kadar müthiş gündüz eğiticilik yapıyorlar. Bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar, üretmeye çalışıyorlar. Ürettiklerini bir şekilde işte bayanlara katkı sağlamak için onların satışlarına öncü oluyorlar. Dijital pazarlamaya öncü oluyorlar. Artı onun sonucunda evlerine geçirecek dinlenme zamanlarını bizim yine koro çalışmalarımıza devam ediyor. Geliyorum, bakıyorum. Yani bu bir büyük yürek işi. Yani bu kolay bir iş değil. Herkesin yapacağı bir şey değil. Müthiş bir çocuk ağlaması var, bebek ağlaması var bir akşam. Arıyorum, nerede bu bebek? Bir odaya getirmişler. Şefimizin bebeğini oyalamaya çalışıyorlar. Yani çok duygusal bir anı da oldu benim için aslında. İşte yürek bu, fedakarlık bu. Teşekkür ediyorum hepsine. Büyüklerimizin, idarecilerimizin çok büyük desteği var bu başarının arkasında. Öncelikle Doktor Mustafa Altınpınar, kaymakamımız her zaman desteğini bize yanımızda. Özellikle yine Bafra Belediye Başkanımız Sayın Hamit Kılıç bizleri hiç bırakmadı. Her türlü maddi manevi desteğiyle yanımızda. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mehmet Değirmenci hakeza, diğer kurum amirlerimiz, paydaşlarımız, onların idarecileri, çalışanları gerçekten Bafra'da Bafra Halk Eğitim Merkezi'ni önemseyen idarecilerimiz var. O yönden de Bafra şanslı. Bafra böyle bir ekibi olduğu için de çok şanslı. Bu arada gurbette bulunan bütün Bafralılara da bu güzel şehirden selam ediyorum. İnşallah kurumumuza bekleriz hepsini. Eserlerimiz çok güzel. Burada üretilen eserleri sergilediğimiz alanımız da var. Bekleriz. Hepsine misafir ederiz.
Bafra'nın ilk yerel basınında yer alıyordum ve 20 yıldır da Bafra'da yoktum. Bir 20 yıldan sonra tekrar Bafra'ya diksiyon ders öğretmeni olarak geri döndüm. Gençlerin yoluna ışık tutmaya devam ediyorum ve Bafra Mehmet Yıldız Halk Eğitim Merkezi'nde bulunmaktan da büyük bir gurur duyuyorum. Bize bu imkanı sunan Hacı Avcı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve eski dostlarımla sizlerle birlikte olmak bu camianın içerisinde bana tekrar eski günlerimi anımsatıyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum. İnşallah bundan sonra Bafra ile birlikte, güzel Bafra'mla birlikte yol almaya devam edeceğim.
Adım Nurcan Dilek Kurt. Bafra Halk Eğitim'de 16 senedir usta öğreticilik yapıyorum. Bu yıl Bafra Belediyesi ve Bafra Halk Eğitim'le ortak çalışmamız var. Yöresel kilim dokuma ve keten kenevir dokuma üzerine kurslarımız var. Şu anda arkadaşımız Bafra yöresine ait kırpık dokuma sıfır atık projesiyle gidiyoruz.
Eskilerden de vardı kırmızı.
Eskilerimizden kalma, aynı zamanda hiçbir ürünü atmıyoruz. Yün ipliklerden tutun da kesilmiş eski kıyafetlerden tutun tekstil atıkları, tekstillerin bıraktıkları ürünlerle biz ürünlerimizi böyle yeni, güzel, sıfır olarak kullanıma hazırlıyoruz. Bu boyabat çemberi dokuma, aynı zamanda Samsun yöresine ait kenevir dokuma atölyemizi de kuruyoruz. En yakın zamanda keten ve kenevir üretimine de devam edeceğiz. Hanımefendiler çitinin uçlarına bağlama yapıyor. Dokuduğumuz ürün dağılmasın diye. Birkaç teknikle işte Kastamonu çarşaf bağlamadan tutun da düğüm makrome teknikleriyle biz püsküllerini yapıyoruz.
Züleyha Çetinkaya ben, Halk Eğitim Usta Öğreticisiyim su kabağı üzerine. Sergimiz 3 gündür çok yordu bizi, değdi. Çok da güzel oldu. Ürünlerimiz burada, halkımızın beğenisine sunduk.
Bu su kapağını
Su kabağından yapıldı bu. Benim tasarımım. Plakası çok güzel oldu.
okur musunuz?
Halk Eğitim'in servis aracı bu. 55 TC 1919. Sabun kursumuz vardı, mum yapım kursumuz vardı. Ürünlerimiz burada. Hepsi değişik değişik kokulu mumlar, sabunlar. Tabii ki su kabağı vazgeçilmezimiz.
Gülten Efe ben, Bafra Mehmet Yıldız Halk Eğitim Merkezi Sepet Örücülüğü Usta Öğreticisiyim. Her ürünü üretebiliyoruz. Kursiyerlerimiz bunları dokuyup aile bütçelerine de katkıda bulunuyorlar. Ürünümüz bu. Bu benim oğlumun ilkokul sözlüğü.
Merhaba, ismim Buket Öten. 5 yıldır halk eğitim Kurumu'nda usta öğreticilik yapmaktayım. Asıl branşım el sanatları ve aşçılık ustasıyım. Ama şu anda açmış olduğum kurs el sanatları adı altında. Kursiyerlerimle birlikte 15 kişilik bir ekibimle birlikte bu sene filografi çalışmayı düşündük. Bu filografi sanatı tahta kavak üzerine, 2 milimlik kavak üzerine küçük çivilerle, top baş ve düz baş denilen çivilerle küçük bir aparat yardımıyla yaptığımız bir işleme türü. Özellikle önce bu şablonlarımızı oluşturup işte tahtasını, derisini ya da kumaşını ayarlayıp ona göre önce şablon, sonra üzerine çivilerle çakarak, tellerle sararak o tellerin sayesinde de böyle ürünler çıkarttık. Çok güçlü bir ekip var benim peşimde. Sadece tek başına yapılan çalışmalar değil tabii ki.
Ben Hatice Terliksiz. Maraş İşi Sim Sırma Usta öğreticisiyim. Kahramanmaraşlıyım. Ben depremden sonra hemen buraya geldim. Bu bizim kasnağımızdır, tezgahımız, cüldemiz. Tam Maraş usulü. Üstte 3 kat sim ipimiz, altta da tek siyah ipimiz. Geleneksel sanatımız budur ve bu şekilde aslı bu şekilde işlenir.
Ben Sevgi Karaoğlu. Bafra'yı ilk defa bu sene kağıt rölyef sanatını tanıttık. Rölyef kağıdıyla yapıyoruz biz bunu. Bu gördüğünüz resmi katmanlar kullanarak atıyorum 8 kağıt ya da 10 kağıtla o derinliği vererek 3 boyutlu hale getiriyoruz. En son vernikleyip çerçeveletip asıyoruz çerçevemizi.
Nurhan Güngör, Mehmet Yıldız Halk Eğitim Merkezi usta öğreticilerindenim. El sanatları çalışıyoruz. Bafra zembilini tanıt. Bafra'nın yöresel el sanatlarından Bafra zembili coğrafi işareti alınmış. Bafra zembilinin iki tane maddesi var. Bir tanesi deltada yetişen kındıra, Mısır'ın dış kabukları dediğimiz mısır yeleği. Aralık ayında ve Ocak ayında külliyeye gittik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın değerli eşi Emine Erdoğan hanımefendinin sıfır atık projesine vermiş olduğu değerle ilgili bizler de ürünlerimizi götürdük ve Emine Hanım kındırayı orada hiç görmediğini söyledi. Biz de bunu tanıtmış olduk. Kızılırmak Deltası'nda yetiştiğini ve tamamen kendinden doğal olarak ürediğini, aynı zamanda kuşların üremesine de çok faydası olduğunu, sonrasında da biz kendimiz bunu alıp zembilde kullandığımızdan bahsettik.
Ben Duygu Düzen, halk eğitimde giyim hocasıyım. Bu modeller yöresel kıyafet, Arnavut Kosova'nın kıyafetleri. Önce ürünü tasarlıyoruz, dikimini yapıyoruz. Ondan sonrasında el işçiliğiyle monte ediyoruz.
Hoş geldiniz öncelikle. İsmim Sevcan Türk. Şöyle bir şey, bu aslında gerçekten tek parça gibi gözüküyor ama çok kapsamlı, çok detaylı bir şey. Hemen hemen 1-1,5 ay kadar, o kadar bir süre içerisinde hazırladım.
Ayşe Bayrak, ahşap boyama olarak bölümüm. Tam olarak aldığımız ürünleri, eski ürünleri boyayıp, vernikleyip, dekopajlayıp, değişik Şekillerde tasarlayıp öğrencilerimizle çalışmalar yapıyoruz.
Adım Yasemin Süleymanoğlu. Halk Eğitimde usta öğretici olarak çalışıyorum. Biz el sanatları olarak çalışıyoruz. Ben denetimli serbestlikte biblo türü şeylerimizi yapıyoruz. Panolarımız var. Artık materyallerle değerlendirmeye çalışıyoruz. Dede ile torunumuz. Önce dedemiz vefat etti. Daha sonra dedemiz oldu. Biz de onları tablo halinde Gazze'de tablo olarak değerlendirmeye çalıştık. Hep artık materyal diyoruz. Biz artık materyalle geri dönüşüm olarak değerlendirdik. Burada Atatürk'ümüzü yaptık. Tabii tam o benzetememişizdir ama benzetmeye çalıştık. Şapkasını peçeteden yaptık. Kıyafetini çakıl taşlarından, yıldızlarını seramik hamurundan yaptık. Diğer kısımlarımızı da boya olarak tamamladık. Şurada müzik çalma aletimiz var. Telefonumuzu koyduğumuzda burada müzik çalıyor. Şuradan sesimiz yankı yapıyor.
Hatıratında çiçek, trenler geçmeyecek. Benim sevdiğim oğlan sigara içmeyecek. Amanın yeşil bafra, yar yanımda olsa, sever miydim seni, şimdiki aklım olsa.
Geri dönüşüm deyince buradaki hepsi yapılan geri dönüşüm de yapılmıştır ve bu geri dönüşüm olayında da Bafra'mızda Bekiroğlu geri dönüşümcülük var. Onların da çok güzel sosyal projeleri, sosyal çalışmaları var. Hem okullarda olsun hem çevrelerde olsun. Bir de Kapıkaya'da yapılacak olan etkinlikte, 5 günlük etkinliklerde Bekiroğlu geri dönüşüm olarak, Bekiroğlu şirketleri olarak da orada görev alacaklar. Sosyal projelere çok büyük önem veriyorlar. Geri dönüşüm dediğimi geri dönüşüm görüyorsunuz.
Sema Songur, tel kırma yaptık. Çantalar işledik, örme, tel kırma, namaz örtüsü, yani kına örtüsü, örtüler. Evlerde yapıyorduk ama şimdi daha güzel kurslar bize terapi oluyor. Bu işi de halk eğitim yaptığı için de Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Dedeli Köyü usta öğreticisi Hatice Karagüzel. Eskileri değerlendiriyoruz. Eski sandıklardaki çeyizleri tekrar gündeme getiriyoruz.
Ben kursiyeri. Ben Dedeli Köyü'nden beri çıkıp buraya her gün geldim. Psikolojimizi rahatlatmak için devam ettik ve çok güzel işler çıkardık. Bu bir rahatlatma. Ne psikolojini bırakıyor, her şeyini rahatlatıyor.
Ben Hatice Çiçen, sergimize hoş geldiniz. Biz örgü örüyoruz. Örgü örüp biz mutlu oluyoruz. <laughs> İçinde bunun kullanmadığımız bir saklama kabı var. Dışını örgüyle ördük.
Bizim de kursumuz el sanatları takı kursu. Birbirinden güzel takılar yaptık. Hepsi el işçiliğidir.
Adım Şahin Dursun, Samsunluyum. 9 senedir Bafra Huzurevi'ndeyim. Neneler Örüyor bunları. Hocamız işlemelerini yapıyor. Hocamızla beraber 9 senedir de beraber çalışıyoruz.
Yanımızda ise Gazipaşa Mahallesi Muhtarı Sayın İsmail Öğreten var.
Mehmet Yıldız Halk Eğitim Kursu'nun Bafra'ya kazandırdığı güzel bir el emeği, göz nuru, herkesin böyle gönlüne, yüreğine, ellerine sağlık. Mehmet Yıldız ailesine bu tür etkinliklerinden dolayı bize kazandırdığı Gazipaşa Mahallemize çok kendilerine çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar.
Ben Züleyha Saraç. Halk Eğitim Merkezi'ndeki kurslar el işinden ziyade terapi merkezi gibi.
Devam edin.